Bir dakika geliyor.
Siyasi lider öyle mi?
En güvenilir siyasi lider kim babacığım? Günümüzün en güvenilir siyasi lideri.
Bu konularda bu konuda hiç şey yapmak istemiyorum, mütalaa yürütmek istemiyorum.
Eyvallah sağ ol. Kimdeyim hocam? Sizdeyim baba.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan abi?
Çünkü memlekete büyük katkısı oldu. Memlekete büyük yararlı işler yaptı.
Ne yaptı abi?
Memlekete yol getirdi, barajlar yaptı.
Eyvallah.
Daha neler neler yaptı.
Neler neler yaptı abi?
Saymakla bitiremezsin. Saydım işte daha sayayım beni.
Neler neler yaptı abi? Say abi say say.
Ha?
Say abi.
Yollar yaptı, düble yollar yaptı.
Evet abi.
Hayal edemeyeceğimiz hastaneler yaptı, okullar ya- yıkılıyor.
Hastaneler yaptı değil mi abi? Evet abi.
Zamanında çaldılar, çırptılar betonlardan, demirlerden çaldılar. Zayıf bet- binalar yaptılar, okullar yaptılar. Yıkılmasın diye onları yıkıyor, yeniden yapıyor.
Helal olsun.
Yapmak zorunda ve yapıyor da.
Evet.
Helal olsun diyelim.
Yapar adam ya.
Helal olsun diyelim.
Adam ülke için çalışıyor.
Memleketi memleket için çalışıyor. Helal olsun.
Çalışkan adam.
Çalışkan adam, milliyetçi adam, memleketi için diğer memleketlerde yardımcı oluyor. Onları da koruyor.
Evet.
Onların da korunması için elinden gayreti gösteriyor.
Halkını seviyor, vatandaşını seviyor.
Vatanını seviyor.
Askeri ücreti yükseltiyor.
İnsanlığı seviyor. İnsanlığı önce.
Emekliye güzel maaş veriyor değil mi abi?
He?
Emekliye de güzel maaş veriyor.
Emekliye de veriyor.
7500 lira. Yeter Allah Allah. Askeri memlekete bunu yapıyor. Halkı
Neyi sordun ki sen aşağı
Günümüzün en güvenilir siyasi lideri kim diye sordum baba. Sor abi.
Sor, sordun mu? Sor.
Sordum abi.
Ha sordun. Valla şu anda güvenilir hiçbir siyasi lider yok. Lider yok daha doğrusu. Siyasi parti de yok beyefendi. Çünkü siyaset eee, bütün dernekler, vakıflar, efendim sendikalar, e, küçük siyasi partiler büyük siyasi partilerin birer parçası haline gelmiş. Bu vatandaşı aldatıyorlar.
Yani sistem partisi mi oldular abi?
Hepsi sistem partisinden öte artık yani ortada par- siyasi parti diye bir şey yok yani vatandaşın ihtiyacını karşılayacak bir şey yok. Sistem kalmadı.
Eyvallah abi.
Sistem çok.
İyi Parti nereye gidiyor abi? İyi Parti. Ne yapıyor Meral Akşener abi?
Valla benim iyi valla İyi Parti a- abicim şöyle İyi Parti dogmatik bir parti zaten.
İyi Parti nereye götürüyor?
Bu tür partilerin yol alması mucize zaten. Bu bugüne kadar gelmesi mucize. Tabii onların kendi iç işidir. Kendi ideolojik temelleri üstüne kurulmuştur. Aynı ideolojiden zaten üç tane parti var. Zafer, İyi Parti, MHP kökenli. Onun dışında da var küçük e, ufak tefek partiler.
E, ya bunların gideceği yol belli. Yani e, sonuç alamayız. Ya vatandaşa, millete, halka hitap etmiyorlar. Ya tüm siyasi AKP, CHP de başta olmak üzere e, ya bugün Atatürk'ün partisi diye millet herkes CHP'yi tutuyor özellikle İzmir'imizde ama öyle değil. Yani genel başkanının şu andaki gerek e, geçmiş genel başkanının Kılıçdaroğlu'nun gerekse Özgür Özel'in e, söylemlerini şöyle bir bakarlarsa Atatürk'ün Atatürk de söylemleriyle uyuşmadığını görecekler. Yani bunlar şimdi vatandaşı, milleti yani bay- gitmeyecek yani baksın bağımsız geliyorsa bağımsıza gitsin oy versin kardeşim.
Ne yapsın vatandaş abi?
İnandığına, içinden geldiğine eğer uyuşmuyorsa, ona hitap etmiyorsa oy vermeye sandığa bile gitmesin kardeşim. Gitmesin yani bunu biz e, e, şey vermemiz lazım. E, bu siyasi partileri zaptı raptı almamız lazım. Kim alacak? Halk alacak, vatandaş, millet alacak bunu.
Eyvallah. Hocam e, 2024 31 Mayıs seçimlerinden, yerel seçimlerinden sonra nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun abi?
Sor. Vallahi 2024'e kadar vallahi emekli hapı yuttu ve emekli bundan sonra bir şey beklemesin.
Ne bekliyor Türkiye'yi, Türk halkını, seçmeni?
Zaten söylemlerden e, zaten baştan beri yanlış. 2023'te Mehmet Şimşek'in hazine şeyin maliye şeyimiz bakanımızın e, ilk geldikten sonraki söylemi çok şeydir, manidardır.
Evet.
Ha, çok manidar bir laf etmişti.
Enflasyona doğru oldu.
Ne demişti? Yabancı yatırımcıyı toplamıştı. Ben dedi Türk lirası faizini arttıracağım. Ya sen kim oluyorsun? Vatandaştan, e, halktan izin mi aldı? Sen kimi bu şeyin cebinden alıyorsun bu parayı kardeşim? Kim sana bu yetkiyi verdi? Evet faizler bugün geldi. Ba- Şey hazine 142 puana getirdi ve mevduat faizleri 52'den başlıyor 60-70'e. Bunun mukabinde ticari kredi faizleri ne oluyor? 70-80 ile 100'e kadar patlıyor. Bu ne demek? Maliyet artıyor. Vatandaşın cebinden boyuna alıyorsun. Yani markete gittiğinde ikiye katlayacak o fiyat. Belli yani bu kadar basit.
Bütçe görüşmelerinde Mehmet Şimşek dedi ki bizim paraya ihtiyacımız yok. Yani bütçede paramız var dedi. Muhalefet vekilleri de ona bir şey söyledi. Ne söyledi? Yorumunuzu alayım.
Efendim bakın ben bununla çok e, küçük e, güncel bir şey söyleyeceğim bu konuda.
Buyurun.
E, şimdi biliyorsunuz bu e, emeklilere 5000 TL ikramiye olayı var hikayesi. İlk e, ne dediler? E, Çalış e, çalışmayan emekliye 5000 TL. Tamam, okey. Alındı karar çıktı çalışan ama orada çok büyük bir hata oldu.
Çalışana vermeyeceğiz dediler.
Bürokrasi bunu saptayamadı. Hükümetin yanlışı var üstünü örtme. Nedir? Mesela ÇKS'si var vermedi. Efendim bilmem e, esnaf vermedi. Ama şöyle.
Çiftçiye vermedi çiftçi.
Ç- işte ÇKS çiftçi bakın şimdi şöyle.
Kooperatife kayıtlı diye vermedi.
Şimdi orada en, adamın 10 sene, 20 sene, 30 sene önce bir e, üretim yapmış şeyde tarlada. Ç- çiftçi kayıt sistemine kaydolmuş. E, ama adam çalışan değil. Yani oradan bir gelir elde etmiyor kardeşim. Bunu işte efendim tek sistemde var diye bunların hepsi bahane. Mehmet Şimşek'in lafına geliyorum. Hazinede para yok. Yok abi yok.
Bunu açık ve net millete söylemeleri lazım. En dürüst yöntem budur.
Eğer hazinede para olsaydı ek e, motorlu taşıtlar vergisini alırlardı dedi.
İki de evet iki tane motorlu taşıt vergisi alacaksın. Efendim e, devamlı zam gelecek şeye etten süte bilmem neye. Hiçbir teşvik verdim diyor. Hiçbir teşvikler şey yetersiz zaten. Tarım ve hayvancılıktaki teşviklerin hepsi yetersiz ve orada hortumlama var. Ben size söyleyeyim. Çok kaçak var.
Eyvallah.
Bunların oturulup adam gibi e, şey abi hesaplanıp yeniden gözden geçirilmesi lazım.
Denetim maki- mekanizması var mı abi sistemde?
Yok yok hayır hayır yok. Parolamız zaten Atatürk gibi düşün, Atatürk gibi yönet. Bu kadar basit.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Oldu.
He? Bırak yeter tamam. Bırak.
Eyvallah baba. Evet kimdeyim abi? Gel hanımefendi. Günümüzün en... Hop. Gel abi sendeyim babacığım. Abi niye kaçıyorsunuz? Türk bat...
Açmıyorum buyur canım.
Buyur abicim merhaba.
Ha söyleyin.
Abi günümüzün en güvenilir siyasi lideri kim?
Hiçbiri de hepsi de hırsız.
Neden güvenmiyorsun abi?
Hepsi de abi hırsız adam bir yüzükte geldi kat trilyonları sayıyor. Benim neyim var bir kuru canım bir emekliyim. Verdiği paraya bak 7 milyar 15 milyar kira veriyorum. Neyle geçineceğim? Kendi bakanlarını düşünüyor, kendi cebini düşünüyor. 170-200 milyar maaş alıyorlar. Biz ne alıyoruz? Bize verdiğini aynı dakikada alıyorlar. Bir emekli ne yapabilir?
Ee,
4 yıl üniversite mezunu çocuğum var iş bulamıyor. Yok Amerika'ya kaçsınlar, Rusya'ya kaçsınlar. Hadi izin ver de gidelim. İzin ver gidelim.
abi Sosyal Güvenlik ve Çalışma Bakanı biz halkımızı enflasyona hayat pahalılığına ezdirmiyoruz dedi.
Abi yok. Bak sana ne diyorum? Türkçe diyorum. Kürtçe demiyorum bak.
Bu konuda ne diyorsun abi?
Türkçe diyorum. Bu konuda ne diyorum? Hepsi de hırsız, yalancı. Herkes kendini düşünüyor. Hepsi de aynı. Senin Meral Akşener'in de aynı, diğeri de aynı, hepsi aynı.
Eyvallah babacığım.
Ha, hepsi de
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan değil.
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 Peki kim abi?
Vallahi Muhsin Başkan'dı rahmetli oldu. Muhsin Başkan'dı.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Nerede? Bir siyasi lideri kim abi?
En güvenilir siyasi lideri.
Evet abi.
Evet. Şu anda Özgür Özel'i düşünüyorum ben. Özgür Özel'i düşünüyorum şu anda.
Eyvallah.
Evet.
E, peki İzmir'i e, AK Parti mi yönetsin yoksa Cumhuriyet Halk Partisi mi? Hangi parti yönetsin İzmir'i?
İzmir mi?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Yani daha mı iyi olur abi?
Evet. Evet daha iyi olur.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Güvenilir siyasi lideri kim abi? Abi kaldın öyle.
Kaldım değil. Ben şu anda esnafım.
Eyvallah abi.
Esnaf olarak bütün herkese hizmet ediyorum.
Eyvallah.
Siyaset çok ince bir noktadır, ince bir çizgidir.
Eyvallah.
Bunu e, söyleyip insanların şeyini kesmeye gerek yok.
Anladım.
Ama yine en iyisi AK Parti.
Teşekkür ederim. Peki abi şanslı biri misin?
Çok şükür şanslı biriyim.
Eyvallah. Şans oyunları oynuyor musun abi?
Hayır asla.
Peki.
Peki abi eğer milli piyango bileti alsaydın ve ikramiye sana çıksaydı ne yapardın?
Almam, kullanmam kesinlikle de tavsiye etmiyorum. Haram para, haram para.
Güvenmiyor musun abi?
Haram olan hiçbir şeye güvenmiyorum.
Eyvallah.
Ondan almıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeni yılınızı kutluyorum. Bol kazançlar diliyorum.
Eyvallah harikasınız. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sormalı.
Sağ olun teşekkür ederim. Abi günümüzün en güvenilir siyasi lideri kim?
Bence Özgür Özel.
Diğerlerine niye güven yok abi?
Abi yıllardır iktidardalar, her şey ortada.
Eyvallah.
Bundan daha iyi bir referans olamaz.
Eyvallah. Peki abi 21 yıldır e, ülkeyi AKP yönetiyor. Cumhuriyet Halk Partisi yönetseydi nasıl bir Türkiye olurdu?
Vallahi en azından bugünden çok daha iyi bir Türkiye olurdu.
Olur muyuz abi?
Evet, daha çağdaş, daha modern eğitimde, e, tarımda, sanayide çok daha ileride olurduk.
Eyvallah. Sağ olun teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni yılınızı da kutluyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
He, güzel soru. En güvenilir. Kim desem şimdi? <laughs> Valla. Ben İmamoğlu ve Öz- Özgür Özel'i tercih ediyorum şu anda. Aynen. Benim için onlar önemli.
2024 yılından beklentileriniz.
Ee, ben barış içinde yaşayabileceğimiz her şeyden ötesi, ee, sıkıntıların daha az yaşandığı, herkesin eşit şartlarda, e, ortak paydada buluşarak eşit şartlarda yaşayabileceği bir e, yeni yıl temenni ediyorum. Herkese sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum.